Cadı, kurt kadın, sarmaşık ve mumya üniversiteye geri döndü. Bir öğretmen bu tehlikeli canavar sınıfıyla nasıl başa çıkabilir? Yeni videomuzda üniversitedeki komik canavar maceralarını izleyin. Ahmet Hocam, yeni sınıfınızla tanışın. Ne? Bir lahit, bir köpek, bir kedi ve bir saksı mı? Burada öğretmeyi sevmeni umuyoruz. İyi şanslar. Anlamıyorum. Şimdi anlaşıldı. Bu sadece mumya, kurt kadın, sarmaşık ve cadı. Tipik gençler. Tanıştığımıza memnun oldum. Sınava geçiyoruz. Kopya yok. Bütün bu papirüsleri boşa mı harcayacağım? Tüm cevaplar burada. Ah! Mumya, masanın altında ne var? Kopya kağıdı mı? Hayır, bunlar sadece eski Mısır şans sembolleri. Bakın. Evet, tabii. Şimdi anlıyorum. Aferin mumya, devam et. Bugün son bir sınav yapıyoruz. Kopya çekmek yok. Hazırlıklı gelmem çok güzel. Kopya kağıdım nerede? Şimdi çok işime yarayacak. Harika. İşte cevabı. Bir choker kolyeye dekoratif zımbalar takalım. Arkasına bir kopya kağıdı yapıştıralım. Kurt kadın, fazladan kalemin var mı? Cadı, dikkatimi dağıtıyorsun. İyi. Tamam, ilk soru bitti. Bekle, gerisi nerede? Yazmamışım. Kötü şans. Hey, cadı bana yardım et. 2 numaranın cevabı ne? Çok beklersin. Asla. Bu çok hava. Doğru cevap nedir? Bir fikrim var. Sihirli top, bana yardım et. Daha sonra bana danış. Çok sağ ol. Bu çok yararlı oldu. Açlıktan ölüyorum. Öğle yemeğim nerede? Plastik bir saklama kabını gri sprey boyayla kaplayalım. Eva kağıdından bir kurt kafası silüeti keselim. Akrilik boyayla renklendirelim. Arka planda mavi bir gökyüzüyle bir kurt oluşturalım. Eva kağıdını kutunun kapağına yapıştıralım. Ne? Burada hiçbir şey kalmadı. Gerçekten hepsini yedi mi? Olamaz.
Ne kötü bir gün. Kızlar, kurt adama yardım edelim. Öğle yemeğimizi paylaşacağız. Tabii, arkadaşımızın aç kalmasına izin veremeyiz. Herkes en sevdiği atıştırmayı paylaşabilir. Harika. Bu koku. Yemek. Harika. Vay canına. Belli ki aç. Bir solucan daha. Teşekkürler. Güzel bir atıştırmaydı. Bu buket Ahmet Hoca'nın kalbini kazanmama yardım edecek. Gördüğü anda bana aşık olacak. Aa evet, gidelim. Ahmet Hocam, bu sizin için. Ne kadar şirin. Teşekkürler. Hapşu! Kır çiçeklerine alerjim var. Beklediğim bu değildi. Bu sınav korkunç. Doğru cevap yok mu? En düşük notu alacak. Bundan bıktım. Tılsımıma bakacak. Polimer kille dallardan bir çelenk yapalım. Yapraklar ekleyelim. Fırında pişirelim. Akrilik boya ile renklendirelim. Üzerine bir halka takalım. Ortasına bir parça sisal lif ekleyelim. Bir silgi yapıştıralım. Tılsımı bir kolye ipine takalım. Bu çok daha iyi. Bu arada ben de cevapları düzelteceğim. İşte oldu. Merhaba Ahmet Hocam. Notumun neden bu kadar düşük olduğunu açıklar mısınız? Hepsi doğru. Bakalım. Evet, haklısın. Yanılmışım, benim hatam. En yüksek notu alıyorsun. Hak ettin. Bu vızıltı da nedir böyle? Burada uçan dev bir böcek var. Bu bir mısır böceği. Git buradan. Uzağa uç. Bu gürültü de ne? Ölüleri bile uyandırabilirsiniz. Vay canına. Sizin sorununuz ne? Mumya bir böcek var. Zehirli. Bu mu? Ne sevimli bir böcek. Bu sadece benim kalem tıraşım. Polimer kil içine bir kalem tıraş bastıralım. Bir böcek şekli verelim. Kili paket talimatlarına göre pişirelim. Akrilik boya ile renklendirelim. Bir katman akrilik ince uygulayalım. Kızlar, endişelenmenize gerek yok. Bu tatlıya bayılıyorum. Wow, nefis görünüyor. Mumya deneyebilir miyim? Kurt kadın yiyemezsin. Bu tatlı lanetli. Fark etmez. Lanetler bende işe yaramaz. Öyle diyorsan al bakalım. 200 gram erimiş marshmallow'la aynı miktarda çikolata glaze sosunu karıştıralım. 200 gram Hindistan cevizi koyalım. Gıda boyası ekleyelim. Bir piramit şekli verelim. Bir tuğla dokusu oluşturalım. Yenilebilir altın ince tozuyla kaplayalım.
İşte ve lanet işe yaramaz demiştim. Ve tatlının tadına bak. Seni uyardım. Firavun'un laneti şakaya gelmez. Mumya bana yardım et. Bana biraz daha peçete ver. Bu benim son papirüs rulom. Al, hiç ders almıyorsun. Ahmet hocamız çok yakışıklı. Onun dikkatini nasıl çekebilirim? Ona bir kalem kutusu vereceğim. Ahmet hocam, bu sizin için. İki renk keçeden bir sinek kapan keselim. İki tane yapalım. Onları eski bir kalem kasasına yapıştıralım. Kenarları dikelim. Ne kadar ilginç. Elim! Yardım et! Bu sinek kapanı hemen çıkaracağım. Yapamıyorum. Kızlar kurtarmaya gelin. Millet çekin. Daha sert. Hiçbir işe yaramıyor. Hey, bir balta buldum. Hayır kurt kadın. Bu kötü bir fikir. Baltayı götür. Of ya. Sadece hediye vermek istemiştim. Ve şimdi hediyem tahtayı silmek için kullanılıyor. Kalemim çalışmıyor. Kurt kadın, kalemin var mı? Hayır. Mumya, bana bir kalem ödünç verebilir misin? Hayır. Cadı, bana bir kalem ver. Bende yok. Kaleme mi ihtiyacım var? Önemli değil. Al bakalım. Sende kalabilir. Teşekkürler Ahmet Hocam. Siz en iyisiniz. Aşk her şeye çiçek açtırır. Bir kalemi bile. Sert kapaklı bir defteri kurutulmuş çiçeklerle süsleyelim. Not defterinin içine dikdörtgen bir delik açalım. Kalın bir tabaka silikon uygulayalım. İçine toprak koyalım. Mikro bitki tohumları ekelim. Kızlar bakın. Sarmaşık aşık. Aşık. Sen ve Ahmet Hoca mı? Bu çok komik. Bu sizi ilgilendirmez. Ve gülmeyi kesin. Onlara aldırma. Bir iksir için birkaç çiçek alabilir miyim? Tabii. Teşekkürler. Son malzemeyi de aldım. Ahmet Hoca için bir atkı öreceğim. Ah, ipim. Miyav. Bir kedi. Dur, kurt kadın. Cadılar böyle şeyleri affetmez. Şimdi kedilere saldırmanın kötü bir fikir olduğunu anlayacaksın. Bir daha asla yapmayacağım.
Yangın! Yanıyoruz! Yangın söndürücüm var. Paniğe kapılmayın. Ahmet hocam, bu sadece bir iksir. Denemek ister misiniz? Bu bir göz mü? Tüh! Teşekkürler ama almayayım. Bu final sınavı. Başarısız olmayı düşünmeyin bile. Ve kopya çekmeyin. Yoksa çok kızarım. Ahmet hocam belli ki deli. Ona bir ders vermeliyiz. Fikri olan var mı? Buldum. Onu bir lahite koyalım. Orada birkaç yüzyıl yatıp kendine çeki düzen verir. Olmaz. Bu çok kötü. Ona pire bulaştıralım. Bunu hak ediyor. Pek sanmıyorum. Etrafını sarmaşıklarla sarmaya ne dersiniz? Ve onu koruyacağım. Sonsuza kadar. Hayır.
Ew.
Ona büyülü bir elma verelim. Onu ısıracak ve tüm sınav boyunca uyuyakalacak. Harika. Güzel bir plana benziyor. Kim bu meyveyi ısırırsa derin bir uykuya dalacak. Abra kadabra. Boom! Hazır. Umarım hiçbir şeyi karıştırmamışımdır. Geldim. Bu benim için mi? Teşekkürler. Isır, ısır. Cadı gerçekten bir şeyler karıştırmış. İşte buradayım. Kızgın canavar geri döndü. Kızlar beni özlediniz mi? Yaşasın. Canavarımız geri döndü. Acele edin. Birlikte fotoğraf çekelim. Yoksa bize inanmazlar. Çok kalabalığız. Fotoğrafa sığmıyoruz. Bir fikrim var. Süpürge, selfie çubuğuna dönüş. Selfie çubuğunu alalım. Silikonlu hacim ekleyelim. Akrilikle boyayalım. Ağaç gövdesi gibi görünsün. Dallarla bir süpürge şekli verelim. Etrafına ip saralım. Sorun çözüldü. Şimdi bana korkunç bir gülümseme gösterin.
Canavar Üniversitesi'ndeki derslerimizi sevdiniz mi? Öyleyse en çok hangisini sevdiniz yorumlara yazın. Cadı kolyesi mi? Selfie çubuğu süpürgesi mi? Mumya tatlısı mı? Yoksa kurt adam beslenme kutusu mu? Beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece Troom Troom'daki yeni komik videoları kaçırmazsınız.